Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize Andon'dan gerçekleştiriyoruz. Neredeyiz? Andon Yaylahan'dayız. Kimin oradayız? Hocanın yerindeyiz. Bir selam verelim hocaya. Evet. Selamünaleyküm hocam.
Oo, aleykümselam abi, hoş geldin Sefa geldin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Nasılsın?
Sen nasılsın, iyisin?
Şeref, sağ ol, Allah razı olsun. Şeref verdiniz.
Eyvallah senin.
Sağ olun abi.
Eyvallah. Ne demek hocam, maşallah böyle gençleşmiş, nasıl oluyor bu?
Allah'a şükür olsun. Havası, suyu, muhlaması, tereyağı, balı abi yani.
Evet. O, o, onun etkisi değil mi?
Tabii tabii etkili.
Evet. Yine imamlık devam ediyor mu?
İmamlık devam ediyor.
Emekli oldun ama yine devam.
Yok, emekli olmadık. Nasıl kısmet olursa olacağız abi.
Ha, sen, sen yani dilekçe vermedin aslında.
Yok, daha vermedik.
Yaş.
Nasipse olacak.
Daha görse ben falan ama iyi güzel olmuş.
Evet. Doldurduk yani.
Minare yaptınız.
E, minareyi yaptık, sağ olsun dostlar yardımcı oldular bize.
Oo, oo, güzel.
Evet.
Şimdi hocam e, yayla, Andon Yaylahan.
Evet.
E, rahmetli dede.
Dededen kaldı bize, Muhittin Bey.
Muhittin, evet, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyoruz.
Amin, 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 sağ ol.
Burada e, çok hizmet vermiş, muhlamalar yapmış.
Ee,
Dededen toruna.
dededen oğluna, oğlundan torununa.
Oğula, oğlu, tor, toruna.
Evet.
Hocam şimdi izleyicinin açısından e, isim, şu isim alalım. E, nerede doğdu?
İsmim Şemsettin Manavracı. Burada doğdum, burada büyüdüm. kırk senedir de burada hizmet ediyoruz. otuz iki yıldır camideyim. on sene önce de burada, yani kırk senedir buradayım yani. Bir, bir fiil hizmet ediyoruz.
kırk sene. Kaç çocuk var hocam?
Dört tane çocuğum var.
Kız erkek.
İki kız, iki oğlum var.
Maşallah, Allah bağışlasın, Allah bahtını açık etsin.
Evet. Sağ ol, Allah razı olsun.
Çocuklar evlenmiyorsun galiba değil mi?
Çocukların iki tanesi evli, ikisi bekar. Evet.
Hayırlısıyla onlar da evlenir. Hanım da Andonlu mu?
Ha, evet.
Şimdi hocalar derler ki sevdalık yapmaz, öyle bir şey yok. Nasıl hoca tanıştın hanımla, sevdalık yaptınız mı yoksa Kur'an okuturken mi tanıdın hanımı, nasıl oldu bu evliliğiniz?
Yok, sevdalık et. Yok. Yok. Görücü usulüyle abi.
Göreceğim, eski usul senin yani.
Evet, eski usulü. <laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah uzun daim etsin. Kaç kardeşsiniz hocam?
İki kardeşim, bir erkek, bir kız.
İki kardeş, bir erkek, bir kız.
Evet.
Anne baba sağ mı sonra?
Annem babam sağdır.
Allah kaç, kaç yaşında baba?
Babam seksen beş yaşında.
Maşallah. İşte bu Andon'un şeyinden ömür uzun oluyor.
Evet. Babam onu çobancılıkla geçmiş.
Öyle değil mi?
Evet.
Maşallah. Allah sağlık versin. Şimdi hocam içeride şöyle bir tanıtım amaçlı ne gösterebiliriz? Şu anda e, yayın aldık ama
Balık var abi.
bak şöyle şu tarafa doğru.
Balık, balık var. Alabalık.
Evet. Şöyle ağır bir şekilde. Evet. Evet sevgili dostlar, e, hocamız evet, alabalık. Bu alabalıklar kim değil mi?
Evet abi.
Evet. Hakiki alabalık.
Evet.
Evet, hakiki.
Yaz kış devamlı vardır.
Evet, devamlı.
Devamlı bulunur.
Bunu, bu e, insana da çok faydası var hastalarımızın.
Abi su, su çok temiz, berrak.
Evet.
Yani balığımız lezzetlidir.
Evet, a, a, aynen öyle. Evet, e, şimdi hocam e, şöyle geçelim şu tarafa doğru. Alabalıkları gösterdik. E, ne çeşitler e, Yani bu koyun buraya da e, misafirler var.
Evet, misafirlerimiz geliyor.
Geliyor.
Alabalığımız var, muhlamamız var, saç kavurmamız var. Evet, evet, bunları sunuyoruz abi.
Bunları
Tamamen doğal yani.
bu taraftan alalım yani. Evet. Muhlama. E bu şeyi aslında sen yapıyorsun değil mi hocam?
Ee, ben yapıyorum işte.
Elinden on numara pekmez.
Evet.
Evet. Şöyle ha orada bir muhlama şöyle bir geçelim oraya.
Evet. Evet, buyurun.
Evet geçelim. Evet. Ustamız muhlamayı yapıyor maşallah. Evet selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Evet, buyurun.
Eyvallah, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Muhlamamız var.
Ha, ha bu kolcuğum şöyle kaldıralım istersen oradan. Evet değerli izleyiciler, e, görüyorsunuz sizi bir tanıyalım.
Muhittin Manavracı.
Evet, e, hocanın nesi oluyorsun?
Oğlu.
Hoca, ha iki tane.
Dedem, dedemin ismini almış bu.
Oo, Allah rahmet eylesin. Muhittin çok bakkalı vardı hatırladığımızda.
Son aşamasındayız muhlamanın.
Evet, son bu kim kim öğrendi bu muhlama yapmayı?
Tellendirme aşaması. Dededen bize bir genetik miras diyelim yani.
Hocam şöyle gel. Dededen değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi bunu e, herkes yapamaz. Bak böyle telli muhlama.
Tabii.
Evet. Şimdi bu insan dokunmaz. Tereyağı değil mi? Tabii tereyağdan
Evet abi.
Gerçek tereyağının
yapılıyor.
Ay, gerçek tereyağında.
Evet.
şey olmamak kaydıyla bir sakıncası yoktur yani.
Aynen. Yaş kaç bu arada?
otuz dört yaşındayım ben.
otuz dört. Bu evli miydi hocam?
Bu evli hocam.
Aa, evli. Ha bu, ha bu bekar değil mi?
Evet.
Evet, ben
Ailesiyle evli zaten. E, nasıl? Babadan şanslısın ha. Babadan şanslısın.
şanslı sayılırız tabii.
Bak.
Şemsettin Manavracı.
<laughs> Vallahi gerçekten. Ama aynı yaşta görüyorsunuz ha.
Evet.
Böyle...
Ben biraz daha hızlı.
<laughs> Bu izli yaşar bu.
<laughs> Değil mi? Evet hocam, eline sağlık. Ee, burada sevdiklerine bir selam söyle.
Afiyet olsun abi.
Herkese selamlar, bekliyoruz herkese.
Herkesi muhlama yemeye, balık yemeye, köfte, saç kavurma.
Evet. Köfte hocanın yerinde gelsinler burada güzel şekilde aile, ailemizin yeri. Evet. Ee, şu anda hazırda olan e, değerli izleyiciler ama saç kavurma var, alabalık var.
Tabii tabii.
Evet, evet.
Değil mi gerçekten? Evet hocam şöyle e, alalım sizi. Sana kolay gelsin. Hemen onun müşterilere ulaştık.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet hocam. Şöyle bir yayla hanın e, karşısında yayını sonlandıralım.
Evet.
Bu yayla hanı, bu tabelayı sen mi koydun?
Ya tabelayı biz koyduk. Bu iki yüz yıl oldu, iki yüz sene oldu.
Evet. Şöyle şöyle tabela. Ha.
iki yüz sene oldu bu. Biz restore ettik iki bin ikide. Yalnız aynen orijinalliğini bozmadık yani.
İçeride kalma var mı?
Kalma var. Şu anda yirmi beş tane yatağımız var.
Ha, yani e, gelip kalabilirler. Öyle restore yaptım sağlam bir şekilde.
Kalabiliyor, evet. Evet. Evet, sağlamlaştırdık.
E, o çok çok
Böyle ahşap yani, hiç şey etmedik yani.
çok çok güzel. E, hocanın şekilde tarihi eser.
Özelliğini bozmadan yaptık bunu.
Esas zaten özelliği hocam o.
Evet. Evet.
Şimdi e, hocası zaten.
Evet.
Bir kısa bir ile alalım seni şöyle izleyicilere.
Onu, onu sesler bizim şey onu sesler gerçekten.
Ses, yok, ses de kesinlikle güzel. Evet. Eyvallah. Hocam e, yayınları izliyorsun, değil mi?
İzliyoruz abi. Takip ediyorum seni, beğeniyorum.
Be, be, beğeniyor musun? Eyvallah.
Çok güzel hocam.
Geç, ne demek?
Tanıtıyorsun bizi. Allah razı olsun.
Yani biz yayıncı olarak
Teşekkür ediyoruz yani. Yöremizi elimizden geldiğince biz de orada de destekliyoruz.
eyvallah. E niye yapıyoruz bunu?
Evet.
Hem insanlar tanıması açısından hem arşivliyoruz.
Tabii. Allah razı olsun.
Geçen gelmişim işim vardı.
Hemen. He.
E, bugün e, öyle bir sürpriz oldu.
He. He. Allah razı olsun.
Dedim illa ki gideyim oraya bakalım.
Teşekkür. Allah razı olsun.
Evet hocam çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Son, eyvallah, son sözlerini alalım.
Eline emeğine sağlık. Herkese teşekkür ediyorum. İzleyicilerimize desteklerini bekliyoruz. Sana da teşekkür ediyoruz. Yöremizi böyle tanıttığın için, bizlere destek verdiğin için senden de Allah razı olsun.
Eyvallah.
İnşallah görüşürüz.
Hocam bal mal da vardı ben Ha, ha onu da gösterelim.
Balımız var tabii burada. Onu da demedik. Unuttuk. Kestane balımız var.
Şimdi,
Evet. Kestane balı abi.
ha, bunu tanıtımını yapalım, onu da öyle yapalım.
Ha.
Bunlar değerli izleyiciler. Ee, kendi
Kendi şeyimiz. Evet.
dedik ya hocam, değil mi?
Yöremizden evet. Balımız.
Evet. Bunlar e, ne kadardır?
Yarım kilo.
Yarım kilo.
Evet.
E, ne kadardır bunların bir ücreti hocam?
Bunlar altı yüze veriyoruz yarım kilosu.
altı yüz ama güzel, uygun, gayet uygun.
Kilosu bir iki yüz. Evet. Evet.
Evet, e, eline koluna sağlık diliyoruz. Ondan sonra bal, bal almak isteyenler de gelsin hocamızdan balları alabilirler.
Sağ ol, sağ ol. Evet, ilaçlı bal.
Evet hocam. Teşekkür ediyoruz sana, işlerinde başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ey, eyvallah.
Size.
Değerli izleyiciler, yayını Rize Andon, nereden?
Sağ ol.
Yaylahan'dan gerçekleştirdik. Yaylahan işletmecisi hocamız e, kim?
Şemsettin Manavracı.
Kim verdi ismini Şemsettin hocam?
Dedem vermişti ismini.
Evet, Şemsettin Dede değil mi?
Evet.
Hatırlıyorsun.
Evet.
Şey, Şemsettin Manavracı hocamızı bu yayını gerçekleştirdik.
Evet. Evet.
Herkese selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Allah'a emanet diyorum.
Yaylahan'a, Andon Yaylahan'a bekliyoruz.
Bekliyorum. Bekliyorum.
Selamlar, sevgiler. Yakışıklı bir sallıyorsunuz efendim. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.